Merhaba arkadaşlar. Ailenizin ayısı Bubuş. Entel bir ayı olarak ve bugünlerde de okulların açılmasına denk geldiğimiz için bugün sizinle matematik çalışmak istiyorum. Matematikte ne kadar alim biri olduğumu herkes bilir. Hazır memleketim olan Batı Karadeniz'den de döndüm. Artık evimdeyim ve okullarda açıldığı için siz değerli arkadaşlarıma derin ve etraflı, geniş matematik ilmimden faydalanmanız için böyle bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada 3 tane toplama işlemi var. Birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Gördüğünüz gibi bu toplama işlemlerinin hepsini şimdi size derin matematik ilmimle yapıp gösterip yolunu da nasıl yapacağınızı gösterip sizi de kendim kadar olmasa da birazcık ilmimden faydalandırmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şu tarafa geçeyim en iyisi. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. En üsttekinden başlıyoruz. En üstte gördüğünüz gibi 5 artı 7 var. 5 rakamı ile 7 rakamını toplamanız gerekiyor. Bunun için öncelikle en kolay yol parmaklarımızı kullanmaktır arkadaşlar. Ben de bu videomda, bu matematik hesaplamalarımda size göstermek için parmaklarımı kullanmak istiyorum. O yüzden ilk önce birinci elimdeki parmaklarımı 5'e ayarlamak istiyorum ki parmağımı 5'e, o da ne? Anacığım parmağım yok. Benim parmağım yok. Öbür elime bakayım. Yok. Anacığım daha da yeni Batı Karadeniz'den geldim. Anama sorardım şimdi benim parmaklarım yokmuş. Ben nasıl hesap edeceğim? Yani çok şaşırdım. O kadar şaşırdım ki kaşlarımı kaldırıp hayret edesim var. Lakin benim kaşlarım da yok. Anacığım benim kaşlarım da yok. Parmaklarım da yok. Kaşlar neyse de parmaklar olmadan ben bu matematik sorularını kafamdan da yapamam ki. Alim malum dedik ama ben parmaklarım olmadan nasıl yapacağım bunu? Ha. Neyse arkadaşlar, ben matematik alimi olduğu için kafamdan da yaparım diye düşünüyorum. 5 artı 7 matematik alimiyim ama dün pek uykumu alamadım. O yüzden iyi yapamıyorum galiba. Nasıl yapsak acaba? Parmaklarım yokmuş. Hayret ettim. Kaşlarım kalkacak ama kaşlarım da yok. Bir ses geliyor. O da ne?
Vrak, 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 vrak. Merhaba abi. Aa, akıllı kurbağa sen mi geldin? Bak ben de matematik alimiyim ya. Böyle çocuklara 3 tane toplama işlemi yapacaktım. Abi duydum duydum da geldim. Yani o konuda yardımcı olmak istedim sana da. Nasıl yani akıllı kurbağa? Akıllı dediysek de sen her konuda mı akıllı çıktın anlamadım ki. Nasıl yardım edebilirsin? Ben parmaklarımla yapacaktım. Ama parmaklarım yokmuş akıllı kurbağa, baksana. Normal abi, normal. Sonra biliyor musun ben hayret ettim, kaşlarımı kaldırayım hayret edeyim dedim ama bir baktım kaşlarım da yok. Bak bak kaşlarım da yok. Normal abi, bende de yok zaten. Parmak desem bende 3, 3, 6 tane var zaten. Parmaklarımı kullanarak ben de bunları yapamam abi. Belki şu son soru var ya 3 artı 2, ha, onu yapardım. Onun dışında yapamam ama ben sana bir tavsiyede bulunmaya geldim abi. Buyur kurbağa, nasıl bir tavsiye? Abi parmakların olmayabilir ama abaküs kullanabilirsin. Brutus mü? Ne dedin kurbağa? Brutus mü? Ne dedin? Abaküs, abaküs abi. Yani sayı boncuğu da derler. Bak ben sana göstereyim şimdi. Bak bekle burada. Bekliyorum bekliyorum akıllı kurbağa. Bak abi işte bu. Buraya koydum. Bak görüyor musun? Burada bütün renklerin sayıları var. Yani mesela en üstte sarı boncuklar, kırmızılar, işte beşer beşer hepsi dizilmiş. Bak bu sıradakilerin hepsi 5 tane. Bunlar da 5 tane. İstediğin gibi böyle hesapları yapabilirsin yani. O yüzden bence çocukları eli boş döndürme abi. Bir de böyle matematik alimi malim demişsin yani. Bayağı bir hava attın. Yani ayıp olur abi. Benden tavsiye. Yani sen bilirsin artık. Sen bilirsin, ben gidiyorum. Hadi Allah'a ısmarladık. Teşekkür ederim akıllı kurbağa. Yani doğru dedin doğru dedin de ne demek istedin yani, ben alim değil miyim yani? Tabii ki de alimim. Şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Anladım anladım. Arkadaşlar şu şöyle boncukları. En üstteki sorumuz neydi? 5 artı 7 idi arkadaşlar. Önce şöyle 5 tanesini sola çekelim. 5 tanesini sola çektik. Şimdi de şu mavilerden 7 tanesini daha sola çekelim. Şöyle 5 taneyi daha çektim. 2 taneyi daha çıkarsam 1, 2 oldu. İşte arkadaşlar ben buradaki boncukları şimdi sayarsam 5 artı 7'nin toplamını verecek bana. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, evet buldum arkadaşlar. 5 artı 7 eşittir 12. Şimdi ötekine geçelim arkadaşlar. Bunu böyle kaldırabilirsem bunu kaldır. Beyaz eldiven yardım et. Kaldır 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 döktüm. Heh. Arkadaşlar siz de okulda abaküste çalışırken bu şekilde kaldırıp boncukları diğer tarafa dökebilirsiniz. Diğer soruya geçiyorum.
Diğer soru kolay bir soru arkadaşlar. Özellikle benim gibi matematik alimi için. Gördüğünüz gibi 1 ile 6'yı topluyoruz. Şimdi ben bunu beynimden kafamdan 2 dakikada yapardım ama dedim ya dün çok yoruldum, yorgunum. O yüzden yani, yoksa matematik alimi olarak çok basitti. Ama parmaklarım da yok. Sayı boncuğu abaküsle yapabilirim arkadaşlar. Önce 6'yı sol tarafa çekelim. Gene mavileri kullanıyorum. 5. Bir tane daha çektik mi? 6. Şimdi bir de bir tane daha çekeceğiz sol tarafa. Çek çek çek. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci soruyu da çözdüm. 6 artı 1, 7. O ne? Gene galiba kurbağa geliyor. Bırak, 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 bırak.
Abi ne yaptın?
İkinci soruyu da çözdüm kurbağa. Akıl kurbağa sağ ol. Çok iyi gidiyor.
Hangi ikinci soruyu? 6 artı 1'i mi?
Evet kurbağa bak burada 6 artı 1.
Abi kusura bakma da sen kendi matematik alimi falan diyorsun ama 6 ile 1'i toplamak için de mi abaküs kullandın abi?
Evet ne var, parmaklarım yok dedim ya. Parmaklarım yok. Ne yapayım yani, kaşlarım da yok. Hayret de edemiyorum. Parmaklarımı da kullanamıyorum. Ne yapayım yani? Allah Allah. Akıllı kurbağa değilsek tepemize çıkma ya. Yani şu kafamın üstüne mi çıkacaksın? Tepemize mi çıkacaksın? Anlamadım gitti. Sana da akıllı dedikçe üstümüze çıkıyorsun ha.
Abi kusura bakma da yani yanlış anlama ama 6 ile 1'i toplamak için de sayı boncuğu mu kullanılır abi? 6'yı 1 ile toplarsan zaten 6'dan sonraki sayıdır 7'dir abi. Neyin toplaması, neyin hesabını yapıyorsun? Bilemedim, anlamadım yani. Ama tepkisiz de kalamadım, ne yapayım? Ne yapayım işte.
Anladım anladım akıllı kurbağa. Tamam gidebilirsin canım. Hadi git git. Git hadi git. Matematik alimi olan benim hadi.
Tamam abi, nasıl diyorsun öyledir. Ben seninle tartışmayacağım zaten. Hadi güle güle.
Gitti ya. Allah Allah, matematik alimi olan benim. Burada bak bak. Buraya bak. Bak şu yukarıda yazıyor ne deniyor? Yazıyor bak bak. Matematik alimi Bubuş'tan seçmeler diyor. Bak. Matematik alimi kurbağa diyor mu? Diyor mu? Demiyor. Bak. Demek ki yazıyorsa doğrudur. Yani daha ne diyeyim bilmiyorum ki. 6 ile 1'i toplamak için neymiş? Abakus müsmüsmüş. Abakus ne yapayım? Parmaklarım yok diyorum. Parmaklarım yok. Anlamadım mı? Parmak yok. Hayrete kızacağım sana, böyle kaşlarımı çatacağım ama kaşlarım yok. Kızamıyorum. Kızdığımı da belli edemiyorum. O yüzden konuşuyorum akıllı kurbağa. Akıllı bu sıfatı da değiştirebilirim yakında sana, haberin olsun. Neyse arkadaşlar son soruya geçelim. Son soruya geçmeden önce şu abaküsü bir düzeltelim. Kaldıralım. Örümcek adam lazım bu iş için. Kaldırdım. Evet arkadaşlar son soruda benim gibi matematik alimi için çok kolay. Gördüğünüz gibi 3 ile 2'nin toplamı diyor. Hemen abaküs kullanalım çünkü parmaklarım yok. Yanlış anlamayın yani o yüzden. 3 ile 2. 3'ü bu tarafa çekerim.
3'ü çektik. 3 mavi. Bu ne? Bu ne? Kafam karıştı. 3 mavi. He. 1, 2. 2 mavi daha çekiyorum. 2 maviyi daha bu tarafa çekebilirsem tabii ki. Çok zor oluyor. Gördüğünüz gibi 2 mavi de bu tarafta oldu. He. 3 tane mavi. Altta da 2 tane mavi. Sayalım arkadaşlar şimdi kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son soruyu da çözdük. 3 artı 2'nin sonucu 5 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alimim dedim ve hakkını verdim. İlk başta parmaklarımın olmadığını fark edip afallamış olsam da arkadaşlar hepsini çözdüm. Hepsi doğru. İtirazı olan varsa yorumlara yazabilir. Ayrıca beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Çünkü böyle ilmimden faydalanmak istiyorsanız, yani böyle videoların sayısının artmasını istiyorsanız, Deli Kadriye gelmiyor. Deli Kadriye'yi falan da görmek istiyorsanız, ben hiç görmek istemiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Akıllı kurbağa gitmiş. Yani ne diyeyim, akıllı kurbağa yaptı ama biz alim diye geçinen biziz. Neyse, ben Batı Karadeniz'e gidiyorum. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.